Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Efe var ya, hani ben onunla biraz birkaç tane video çekmiştim. Gördünüz mü bilmiyorum. Onun Mustafa diye kanalı var. Ona da şey yaptım. O bana video çekmiş, bir tane video çekmiş. Demiş ki Metin'e lütfen like atmayın, abone olmayın arkadaşlar falan demiş. Zaten devamını ben seyretmedim. Kapattım, sinirlendim. Bu videoda size ona başka bir troll yapacağız. Arkadaşlar şöyle hemen YouTube'a tıklıyoruz. Mustafa diyoruz. Abone olmuştum ya arkadaşlar ben burada. Mustafa aboneliği sonlandırsın mı? Tamam diyoruz arkadaşlar. Abonelikten çıkıldı. Bir saat önce bak şu videosunda gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bugün saat 6'da 7'de falan video çekebilirim arkadaşlar.
Şöyle amatör amatör.
Video çekebilirim. Siz de hemen izleyebilirsiniz. Kanalıma like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de Metin diye arkadaşım var. Ona sakın like atmayın arkadaşlar.
Arkadaşım.
Ne olur.
Niye böyle diyorsun ya?
Kanalıma like atın. 5 like falan atın.
5 like falan istiyor. Ya arkadaşlar bugün bunu boş verelim, işte gördüğünüz öyle diyor. Aboneliğimden de çıktım ben zaten. Heh. Şunu tıklayalım şöyle. Şuraya gelelim arkadaşlar. Bak benim arkadaşlar, ben ne videosu işte. Dislike'ımızı atıyoruz, veriyoruz. Ondan sonra şu video mu vermemiştik biz dislike'ımızı? Yani ona da böyle bir şey söylemek istiyorum. Benimle uğraşma. Tamam, buna dislike atmayacağız arkadaşlar. Buna dislike atacağız şimdi. Buna da dislike'ımızı atıyoruz. Bu videoları sakın açmayın arkadaşlar. Like de atmayın, abone de olmayın. Gerçekten ben de söylüyorum. Abonelerim falan babamın telefonundan falan da olmuştum da onları da çıkacağım zaten. Arkadaşlar sadece böyle olmasın mı? Bir tane Brawl Stars'tan bir tane maç girsek mi ya da? Ya da girmeyelim arkadaşlar Brawl Stars'tan da. Bu video sadece Efe'ye özgü bir video oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.